Selam arkadaşlar, tekrardan yeni bir oyunla beraberiz.
How you doing today, Jodie? Good?
Oyunumuzun adı Beyond.
<laughs> I hate to bother you when you're playing and all, but I believe it's time.
Direkt kayda aldım. Yani oyunun şeyini izledim, fragmanını izledim. Direkt indirip kayda aldım. Beğenirseniz devamı gelecek. Şu an ne yapacağım tam olarak bilmiyorum. Stand up. Kalksana kızım. Bebeği almam gerekiyor. Bebek. Al bakayım bebeği. Almıyor. Gidelim. Neyiz biz şimdi?
All right, Nathan's waiting for us.
Aksiyon maksiyon gördüm oğlum. Bu ne çoluk çocuk var burada.
Mm-hmm.
Children's Hospital mı burası? Ne oğlum bura? O kapıya mı gireceğim? He. Mouse'la diyor bas ileri git. Sağa doğru git.
Oh, come on. I don't have any more change.
Hi, Cole.
Seriously?
Hey, Alan.
Gel lan. Lan kafası mı güzel oğlum? Düz gitsene. Ulan ben düz diyorum.
You 2 weeks.
Lan oğlum.
Hello, precious. Don't you look pretty today?
Tatlım ne kadar. Ya siktir git. Sana ne var abi?
Here we are.
Sübyenci pezevenk.
I suppose that's true.
Nereye gidiyorsun?
Babysitting detail, huh, Cole?
<laughs> Very funny, Phil.
Bebek senin babandır. Amına kodumun oğlu.
Jodie, how's your day been so far?
Pretty good.
Aa, bu adamı tanıyor. Bu adamı tanımayan da ibnedir. Bu adamı herkes bilmesi lazım. Zaten Örümcek Adam izlediysen bile biliyorsundur yani. Bu adam genellikle hep böyle şey filmlerinde. Orospu çocuğu rolünde filan. Bir de ne diyorlar lan ona?
Okay, this on now. Remember? It's just like a crown.
Bilim kurgu.
Yeah. <laughs> Oh, now you're a little princess.
Hep o filmlerde. Oyun bilim kurgu üzerine. Prenses adı. O ona ananamına takalan prenses olsun.
Don't worry.
Orospu çocuğu.
Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay?
Sana hiç güvenmiyorum optik. Sana hiç güvenmiyorum. Tatlı dille kızı sikmeye çalışıyorlar bunu.
Hey, Jodie, can you hear me?
Joel, beni duyabiliyor musun? Hayır desem mi? Omuz silk. Böyle yapayım mı? Yok neyse, evet diyeyim. Uzatmayayım da.
Evet oğlum hadi desene ya. Amına koyayım evet de ya, keşke omuz silseydim aynı şey ama.
Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're going to get her to choose one and see if you can tell us which one she chose.
Katlen yan odada yan odayı katlediyor. Şimdi ona bir tane kart seçtireceğiz. Bakalım siz de onun seçtiği kartı söyleyebilecek misin?
You think you can do that?
Ne dersin, bunu yapabilir misin? Müneccim bokumu yedim amına koyayım, ne bileceğim. Evet diyeyim. Evet.
Good.
Neye göre evet dedim amına koyayım?
All right, let's go for it.
Güzel diyor. Pekala hadi bakalım.
First card.
İlk kart tap diyorsun. He, böyle karın elindeki kağıdı bu şekilde uzaktan, ha, benim özel güçlerim var. Böyle görüyorum. Yıldız. Tamam yıldız. Bir yazıyordu. Kareyi seçmedik. Yana kaydırabiliyor muyuz? Evet. Yıldız. Ne yapacağım? 1'e mi basacağım? 1.
Next card.
Sonraki kart. <clears throat> Yine oraya gidiyor. Ne tutuyorsun elinde? Düzgün göster. Ha, kare. Gidelim. Kare. Tamam, kare de şu an. 1'e basacağım.
Next card.
Yani onu kaydırıp 1'e basacağım o şekilde. Sonraki kart. Kartların numaralanması daha direkt daha iyi değil mi? Oğlum saklama lan. Dalgalı çizgiler. Ha, bu, dur, dur. Tamam.
Very good, Jodie. Let's try something else.
Çok iyi Joe. Başka bir şey daha deneyelim.
There's some building blocks on the table in the other room.
Diğer odadaki masanın üstünde tahta bloklar var.
Think you can make them fall over?
Sence onların düşmelerini sağlayabilir misin? Amına bile korum. Bakalım nasıl yapacağız. Kartı görüyorsam onu da düşürürüm. Aha burada. Bunlar tahta değil, karton ama. Basılı tut. Aşağı çek. Pat.
Good, Jodie.
Aha karı beyin amcuklaması geçirdi amına koyayım.
Anything else in the room you can move?
<laughs> Ne oluyor dedi. Odadaki başka şeylerini de dağıtırız. Tak. Ne oldu? Aa, amanı gösteriyor. Ha, sandalyeyi gösteriyormuş. <laughs> Dedim amanı da mı ayıracağız? <laughs> Ablacığım korkma. <laughs> Bak şişelere bak şimdi bak.
Tak. Şey gibi lan, Aref gibi oldu. Yeteneksizliğinde böyle bir gösteri yapmıştı. Ölmüştü de başka bir masanın üstüne devirip o sandalyedeki masaları deviriyordu. Onun gibi bir şey.
Betsy, I'm sorry.
O bu masanın la amına koyayım.
Okay, Jodie, honey, the experiment is over.
It's locked.
Tatlım deneyi sona erdi. Ermedi. Ben daha bitirmedim.
No, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment.
<laughs>
Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jodie.
Beni siz delirttiniz amına.
The test is over. You need to stop.
Durmayacağım. <laughs> Ablaya bak, abla götünü kapıya dayanınca sağlam aldığını sanıyor kendini. <laughs> İstesem amanı da yırtardım.
Jodie. It's over, Jodie.
Oğlum bak siz blok, tahta blok dediniz, komple mavudağın amına koydum.
It's over.
Daha ne istiyorsunuz?
It will never be over.
Bu adamda bir orospuluk var ama. Her şey yoluna gidecek diyor. Hiçbir zaman her şey yolunda olmayacak diyor. Yalan söyleme bana. Amına koydum. Bu adama ne oldu? Ha, karının beyni uyuştu amına. Dedi ne oluyor ama? Bu kızla neden uğraşıyorlar? Aa, bitti. Sonraki bölüme geçeceğiz herhalde. O box. Aa, büyümüşüm lan. Box severim arkadaşlar. Beni takip eden bilir zaten. Abone değilseniz abone olun. Kavatlık yapmayın. Tak tak. Tak. Hop tak. Bir de oradan tak. Eğil. Dehmiyi vur. Bu arada bu ikinci, üçüncü denemem ha. Ne oldu oğlum ya? Niye trene bindim ben? Alem. Alem geldi. O içindeki o gücün adı Alem miydi? Şeytan. Ne oluyor amına koyayım? Hadi lan. Ha, şişe tutayım. Kız. Kalk amına koydu.
Aiden, stop that.
Kes şunu diyor. Hayır kesmeyeceğim hepsini. Lan kalkın lan. O şey mi amına koyayım? Otel yaptınız iyice buraya. Tut. Oo, götünden girdi.
Ablacığım gazetede ne yazıyor? Erotik dergi mi? Ne oldu? Oğlum elinden gazete düştü. Biraz insan telaş yapar. Ne oluyor lan? Hiçbir şey olmamış gibi oturamazsın ya. Tak. Çok aşırı tepkiler veriyorsunuz. Normalmiş gibi. Abicim farkında mısınız? Her şey kendi yok olup gidiyor. Bak gene almış okuyor. Oğlum elinden çekip aldım ya lan. Ha şimdi dur. Aman ha koydu. Bu ne polisler? Ne olacak polis? Ben zaten hastanedeydim. Şerif mi? Herkes mi şerif amına koyayım? Ya hadi de bir hareket et ya. Allah Allah. Ne oluyor hiç hareket etmiyor. Ha geliyor adam geliyor. Hey lanet olsun, bu tren neden burada durdu? Aşağılık şerif. Şerifin... Ha şükür ya. Kalktık amına. Şşt. Kız kalk. Şşt. Dur şunu bir dakika. Kalk. Ama kalk. Polisler geldi oğlum, kalk.
Aiden! Look, I told you that.
GBT yapacaklar. Ne dedin lan bana? Lanet mi olsun? Oğlum tamam, polisler bizden değil mi lan? Biz hastanedeydik zaten. Aa tren gidiyor. Tren gelir boş gelir le le lümü lümü ley.
Evening. Routine check. Can I see your IDs, please?
Salak şerifler gelir lümü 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 ley ley lümü ley.
Ma'am, return to your seat, please. Shit! That's her! That's her!
Hey bu siktir. Tersini okuyorum ama. Puşt.
Hey, you crazy?
Lan çık önümden amına koyayım şimdi.
Abi tren bu kadar savrulmuyor be. Abartmayın amına koyayım. Aç camı. Açmıyor. Aç camı. Oğlum açmayacaksan niye öyle bir şey gösteriyorsun bana? Yo, elini göster çekiyor bak. Hop. Tamam bas. Bak. Oğlum madem açılmıyor bu cam. Niye öyle bir şey var? Hızlı. Şu an bak zaman kaybediyorum. Gitmiyoruz da. Geldi amına kodukları. Senin amına. Senin gırtlağını sikerim ha. Ha vurdu. Oğlum karıya kafa atıyor amına. Senin kafanı sikeceğim. Yakalandık amına koyayım. Yakalamamız mı gerekiyordu?
I'll be handing her over as soon as we go to Greenwood.
Böyle mi ilerleyecek bu oyun?
Special Forces wants a word with her.
Niye yakaladılar beni?
I don't know what she's done exactly.
Özel güçlerim var diye mi?
It sounds like some seriously heavy shit.
They brought in the army just for her?
Oo, ters kelepçeyi de vurmuşlar.
Next time they need to catch a girl, they just come straight to us.
Haydi bakayım.
Well, listen, I'm gonna go check out what time we get in. Don't leave that door, okay?
Don't worry, she ain't flying away.
Merak etme, bizden kaçamaz. He, çok eminsin kendinden. Hadi. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
You've got to get me out of here.
Beni buradan çıkarman gerek. Tamam çıkarırız. Bekle. Pam. İçine girdi. Şeytan. Benim arkadaşım şeytan. Cin lan benim arkadaşım. Al anahtarı kendin aç. Shift. Shift. Lan hadi lan. Niye basmıyorsun abi? Bir şey mi bekliyoruz biz? Adamın gitmesini mi bekliyoruz? E bas. Ha.
Lock him in another compartment.
Bu kadar basit. Niye bekledik ki? Adamın gözleri döndü ama. Şu an ben yürütüyorum bunu. Odadan içeri gir.
Tipine bak. Bu ne? Mouse. Tamam tutuyoruz ya oğlum. Basmadan mı çekeceğim? Ba, amına koyayım. Sen o kıza kafa yattığına bak, koltuğa da kafa atıyorsun. Adam her şeye kafa atıyor. Helal olsun adam. Sağlam kafası var. Gidelim şunun yanına.
The window, Aiden.
Ne penceresi lan? Neredesin amına? Lan nerede bu? Ha şurada. Pencere dedin. Hangi pencere? Ya bir şey göstermiyor pencerede. Pencere. Ben dışarı çıkayım, sen çıkamıyorsun. Oğlum hangi pencere ya? Odada göstermiyor bir şey. Ya bu bizim salak. Kafayı yedi oturdu yere ama. Kendi kafasını yedi yalnız. <laughs> Allah Allah. Ha, burası. Vay amına koyayım ya. Sik kadar nokta. Kesik bundan daha büyük. Hadi çık. Nokta var. Noktaya doğru basalım. Heh. Arkadaşın amına koydum. Aman yapıyoruz ya oğlum hadi. Aa, Aiden beni koruyor şu an. Bak kalkan aldı gördün mü? Siktirin gidin amına koyayım. Bırakın benim yakamı. Özel güçlerim var. Oğlum kalksana amına koyayım ya. Özel güçlerim var diye beni niye yargılıyorsunuz? Neden şey yapıyorsunuz? Gidin Batman'e, Örümcek Adam'ı, Superman'e, Iron Man'e, Wonder Woman'ı, onları yakalayın. Onların da özel gücü var. Allah Allah. Benden daha faydalı bir şekilde faydalanabilirsiniz.
Yeah, I know.
Bu şekilde olmaz. Bu şekilde amınıza koyarım ben sizin.
We gotta get out of here before they come back.
Halkı da sikerim sizi de.
Oğlum ne ara geldiler amına koyayım. Daha iki adım attık ya. Kaç amına koyayım.
Go, what are you waiting for?
Tak kafayı yedik. Nasıl yedik? Tak. Amına koyayım kızı ben öldüreceğim herhalde. <laughs> Öldürdüm.
Think I see her.
Eğil lan. Eğilmiyor. <laughs> Eğlenceli ama. <laughs> Hop atladık. Ha mouse atlıyormuş. Hop mouse'u aşağı yukarı yapınca eğiliyor. Ha, yukarı yapmaya çalıştım. <laughs> Dedim atlar belki. Hadi.
Watch your footing, it's fucking slippery.
Adımlarınıza dikkat edin. Yerler kayıyor. Atla. Atladık ama yine de yuvarlandık.
She's not gonna get away.
Hadi oğlum. Vurdular lan beni.
Go around the other side.
Sizi sikeceğim. Beni madem kanımı döktünüz. Size yaşamak haram.
Keep your eyes peeled.
İki tane gözün nasıl dört atacak abi?
I can't see a damn thing. I just saw her. She can't be that far.
Nereden gideceğim ama? Az önce gördüm. Az önceden bu zamana kadar bayağı bir zaman geçti yani. Bize hiç yol kat edemedik. Ya beni harbiden yakalayın ya. Nereye gidiyorum amına? Hayır oğlum hani süper gücün olsa da şey yapsak. Yardım etse. Aha, ananı sikeyim köpeğe bak. Oğlum o köpekler beni fena yakalar. Tak! Tak! Ha tak yapamadım. Tak! Şimdi yaptım. Gel lan gel. Amına koyayım sen köpek ya. Tekmeyi vur. Ama tekmeyi işte ağzına vurursan yakalar. Kafaya vuracağız. Siktir gidin lan. Oğlum bu köpekler eğer beni bu şekilde parçalarsa beni ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas, ikiye bas.
Control those fucking dogs. Finally got you.
Yakalandım amına koyayım. Köpekler insanlardan daha sıkıntı. İnsan keşke olsaydı döverdim ikisini de ama köpek işte olmuyor.
Unit 18, I read you.
Bir özel kuvvet birimi korumaya doğru geliyor. Kaçağı tutuklayacaklar.
Copy.
Ne diyorsun amına? Anlaşıldı.
They're coming for you, honey.
Merkez. Siker hepinizi herkes.
Hope you enjoyed the ride.
Umarım seyahat hoşuna gitmiştir.
You've got to get me out of here.
Dalga geçiyor bir de pezevenk. Sen ananı sikeceğim şimdi. Sen benden mi dalga geçiyordun? Ha? Benimle dalga mı geçiyor? Hadi lan ne yapacaksak yapak ya. Tamam açılmıyor. Hı. Olmuyor. O zaman Kosmer'in amına koyuyorum. Ne oldu Kosmer'im? Az önce dalga geçiyordun yarra. Ver lan anahtarı. Tamam tamam artık. Çabuk oluyor.
Help me.
Ah, damn rain. Look like it's ever.
Lanet yağmur. Oğlum Allah'ın yağdırdığı yağmura lanet diyorsun. Sen ne amına koyduğumun çocuğu sen. Sen şimdi ananı siktin. Şimdi ananı siktim. Bu arabayı şimdi uçurayım da sen gör.
Find a way to create a diversion.
Uçur lan şu arabayı. Pat. Amına koy. Siktir. Şuna bak. Kendi kendine ters döndü. Bok kendi kendine döndü. Ben yaptım. Mal. Hadi bas. Oğlum boşluk tuşu normalde frendir ama bunda gaza basıyorsun. Motoru nerede öğrendin kullanmayı? İyi canım. Yani ben olmasam motoru da kullanamazsın da neyse. Abi ya boş. Boşa basma işi yapayım space. Evet, yollar çok engebeli. Çok zorlu yollar. Oh, motor çok güzel ama. Kaç kaç kaç. Gidiş şekline bakar mısın? Bir o yana, bir bu yana. Bir duruyorum, bir gidiyorum. Uçak da şaşırıyor, ne yapayım? Dönsene.
Hadi uçuyoruz. Gidiyor mu lan acaba orada? Neyse deneyemem şu an. Bir daha başa dönemem. Hadi gidelim. O ileride mevzu var. Bas gaza geç amına koyayım. Lan oğlum geçsene ya. Ah kızım ya. Amına koyayım buraya da geçemez ki ya.
Hold your position.
Durmakta haklı ya. Mevkilerinizi koruyun. Onu buradan geçirmeyeceğiz.
No choice.
Uçakta mal gibi bekliyor.
We're going straight through.
Vursana amına koyayım. Bunlar da mal. Bunlar da bekliyor.
Are you ready, Aiden?
Düz gitmek zorundayız. Hazır mısın Aiden? Hazırım. Nasıl düz gideceğiz? Aiden da şaşırdı buna. Bu içindeki cin işte. Ha. Ha. Ha, kalkan oluşturdu kendine. Amına koydu ortalığın. Ha, böyle geçeriz canım. Böyle uçağın içinden de geçeriz. Uçarız böyle.
I say hold your fire!
This is Roadblock Tango.
Ateş etmeyin. Ateş etmeyin dedim.
We missed her. I repeat, we missed her.
Yol çevirmeden kaçtı. Onu kaçırdık.
She's headed for Baker Town.
Tekrar ediyorum. Onu kaçırdık. Bakertov'a doğru gidiyor. Gerçeklik çok güzel. Hoşuma gitti. Sevdim. Tak. Ya oğlum sen kurşun yedin. Köpekler ısırdı, parçaladı. Yani nasıl oluyor bu iş? Motordan düşüyorsun. Ah. Nereye bakıyorsun oğlum? Karı burada ya. Ha bu karı doğru yere bak.
Group 3, in position.
Grup 3 pozisyon aldı.
If they're looking for trouble, that's what they're gonna get.
Evet, bunlar arasında belanın kralını görecekler.
Take care of them, Aiden.
Vay amına koydu. Hallet onları Aiden. Amına koyayım. Allah'tan bir cini var. Senin amına koyayım.
We're everywhere.
Bırak kızı.
Help me, Aiden. Fucking help me.
Şş. Ne oldu, şaşırdın mı? Hey sen. Hükmüm altına gireceksin.
Gözlerinde tamam. Ne yapacak şimdi? Hepsini vuracak mısın? Benzinlik. Orayı bas diyor. Bastım. Keşke ortalarına atsaydım bombayı. Amına koydum salağı seni. Yani oraya benzinliğe atmış. Aferin. Daha mantıklı.
Can't just not gonna get me. We need an ambulance. Call a fucking ambulance.
Ambulans lazım. Ambulans falan çağırın. Aç şu kapıyı. Tamam çık gir içeri hadi gir. Ben burayı hallederim. Ne oluyor lan? Pat. Keşke üzerlerine atabilsem böyle. Sadece ters çevir. Pat. Su da patladı. Uçak mı kaldı? Haydi haydi haydi.
They're getting closer.
Nereye haydi oğlum?
You gotta help me.
Ben sana haydi demedim. Al sana. Amına koydu ortalığın. Aiden. Çok profesyonelsin Aiden. Ya uğraşmayın oğlum kızla. Bela istiyorsanız uğraşın diyor. İstemiyorsanız uğraşmayın diyor. Bak ben kendi halimde takılıyorum diyor. Ondan sonra beni sikiyor diye bağırıyorsunuz amına. Kızın görüyorsunuz. Bu motor yanıyordu az önce. Şu an ışıklar falan her şey yanıyor.
Tell them to leave me the fuck alone.
Normal yani şu an.
Because next time, I'll kill everyone.
Beni bırakmalarını söylüyor. Çünkü bir dahakine herkesi öldüreceğim. Götü kaşınan gelsin diye yani kısaca.
Come on, Aiden. I think they get the message.
Amına koyduklarım diyor. Eminim mesele alınmışlardır Aiden. Oo, çok güzel oyundu. Bu bölüm burada bitiyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.